Yok. Gidin geliyorum birazdan. Tamam. Ponçikler sizi.
Ama bu açmamış.
Ay diyor. Robotumu açmamışım.
Evet, açmamış.
Islak yere oturmuşum galiba ben.
Sürmek ister misin? Ben sürebiliyorum da şey bu. Bu arada keşke böyle almasaydım. Böyle alınca hemen böyle bir yere çarpıyorsun. Bunun rengi gidiyor.
Anlaştılar bak hemen. Kanki oldular. Ay siz nasılsınız bebekler? Teşekkür ederim. Aşkım dur. Galaksisi olmaz. Teşekkür ederim. Öpüyorum ben seni kocaman. Hmm. Küsme. Küsersen üzülürüm. Cemoş Bekoş der misin? Ama Bekoş ya. Bekoş, Bekoş YouTube videosu girdi bugün. Bir tane. Videoyu izleyenleriniz var mı bilmiyorum. Videonun konusu normalde insanlar video yirmi dört saatte yapıyor. Beko dedi ki bir saatte en çok kilo alan kazanır. Bir saatte iki kilo aldım. Ben. Bir saatte iki kilo aldım. Ulan nasıl ya? Nasıl yani? Ama lan gibi yedim. O kadar çok yedim ki. Cemoş'un bugün tatlı modu açık. Sabah o kadar kötüydüm ki ben. Uyandım. Tadım tuzum hiç yoktu sabah. Çok kötüydüm. Sonra gerçekten böyle kendimi topladım. Dedim kalk kız kendine gel falan. Kendi kendimle konuştum ve toparlandım. Ama bazen bana öyle oluyor. Hani böyle içime anlamsız bir şey çöküyor. His çöküyor ve içim kararıyor. Ama artık yok. Yok. Artık hep bulutlar. Mavi gökyüzü, kuşlar, balonlar falan. O moddayım. Kelebekler uçuyor, yapraklar düşüyor falan. Tamamen bu moddayım artık. <clears throat> Kimden nefret ediyorsun demiş. Valla kimseden nefret etmiyorum. <laughs> Nefret edecek kadar kimseyi önemsemiyorum. Dın dın dın. Gittiğin ülkelerden demiş, devamını göremedim. Gittiğin ülkelerden. Artık ülkeler, ülke ülke gezmek istiyorum artık. Attığım tweet, arkadaşlar şöyle bir şey. Attığım tweet birine, bir şahsa, bir, bir şeye özel değil. Bir özellik gelmiş, bunu öğrendim, sizinle paylaştım. Yani işim gücüm yok, gidip gerçekten hani öyle bir şey yapıp da şey yapmadım yani. Kimseye özel bir durum değil. Kimse üzerine falan alınmasın yani. Kimseye özel bir durum yapmıyorum.
Vallahi yapmıyorum ya. Sizinle sadece özelliği paylaştım. Bu. Sizinle özelliği paylaştım. Beni delirtmeyin lan.
Hadi.
Allah. El geldi.
Hatta bisikletini alacak gelecek. Allah!
Üyeli misin? Oha. Cemoş Türkiye'de misin?
Ben şöyle geri durayım.
Evet. Ne? Kombinin çok tatlıydı bugün. Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Bu değil ama. Bundan bahsetmiyor. <gasps> Ne kadar güzelsin.
Evet.
Maşallah.
Hadi gidelim mi? Parka gidelim gel.
Oha bisiklete bineceğim. Ver çabuk. Ver. Çabuk bisikletini bana ver. Ben süreceğim. Çabuk.
Benim hoverboard'um Cemre abla.
Ver onu. Çabuk.
Cemre abla artık senin hocanın bu hoverboard.
Evet artık benim hocam.
Hoverboard'da eskiden çok iyi.
Şimdi ben bisiklete bineyim de görsen.
İki tekerle.
Evet. Ne olmuş iki tekerse yani binemez miyim?
Bisiklet, bisiklet biniyor.
Allah.
Cemre abla hatta sen TikTok çekerken hatta bize çekil demişti şuradan.
Seni ben çekeyim mi Cemre abla?
Aa evet böyle vermiştim sana. Al şimdi gene veriyorum. Dur arka.